Alanya'nın 15 bini aşkın öğrenci kapasitesinin olduğunu ancak yeterli yurt olmaması nedeniyle öğrenci tercihlerine etki ettiğine dikkat çeken Şahin, Alanya devlet ve vakıf olmak üzere iki üniversitenin olduğu tek ilçe. Yüksek öğrenimin yaygınlaşması ve sağlam temellere oturabilmesi için verdiğimiz mücadelenin Alanya'mızın sosyoekonomik yapısına katkıları hepimizin malumu. Bu süreci daha ileri taşımak için acilen devletimize ve yerel idarelere önemli görevler düşüyor dedi.
Tabii ki yüksek öğrenim bizim için çok önemliydi. Sosyal kültürel getirisinin yanında ekonomik getirisi de şehrimiz için, Alanya'mız için, güzel Alanya'mız için çok önemliydi. Bunda da meşaleyi yakmaktan asla geri durmadık. Devlet Üniversitesi Alanya'da kurulması gerektiğini her platformda vurguladık. Devlet büyüklerimizden talep ettik. Sayın Bakanımızın sayesinde altını çizmek istiyorum. İki tane üniversitemizi Alanya'mıza kazandırdık.
Şahin, yüz yüze eğitimin başlayacak olmasıyla birlikte Alanya'da yurt ihtiyacı konusunda ciddi problemlerin olduğunu söyledi.
Bunun yanında ailelerimiz tabii ki çocuklarının rahat, düzenli, güvenli barınabileceği yerler ister üniversiteye göndereceği yerde. Burada üniversitemizin öğrenci sayısını arttırmak istiyorsak yerel yönetimler ve devletimizin de burada destek olması gerekir.
Şahin, özellikle yerel idarelerin öğrenciye daire kira veren mülk sahiplerinden emlak ve çevre temizlik vergisi almaması veya indirim yapmaları, bu istisnaların da direkt öğrencilere yansıtılması gerekmektedir önerisinde bulundu.
Burada yapmamız gereken, biz sivil toplum örgütleri de başta olmak üzere yerel yönetimlere, gerek Alanya Belediyesi, gerek Antalya Büyükşehir Belediye'mize ve devletimize. Burada çok önemli bir görev düşüyor. Nedir bu önemli görev? Örneğin belediyemiz emlak vergisi, çevre temizlik vergisi alıyor. Bunları eğer mevzuatımız el veriyorsa mümkünse almayalım.
Şahin, apart otellerin kış döneminde öğrenci yurdu olarak faaliyet göstermesi için ısrarcı olmak gerekir dedi.
Mevzuatımız el vermiyorsa mevzuatımızın el verdiği, öngördüğü şekilde indirimler yapmasını, öğrenci barınan gerek apart oteller, gerek daireler, öğrencilere kiraya verenlere indirim yaparsak bunlar kirada indirime gidileceğini düşünüyorum.
Başkan Şahin, başta yüksek kira bedellerine dikkat çekerek devletin aldığı gelir vergisiyle yerel idarelerin aldığı emlak ve çöp vergileri konusunda mülk sahiplerine bazı istisnaların sağlanması ve bu istisnaların öğrenci kiralarına direkt olarak yansıtılması başta olmak üzere Alanya'daki çok sayıda apart otelin kış döneminde yurt olarak hizmet vermesinin önündeki engellerin kaldırılması gerektiğini söyledi.
Yerel yönetimler Alanya ve Büyükşehir Belediye'miz üzerine düşeni hemen yapmalı, devletimiz üzerine düşeni yapmalı. Biz bütün bu kurumlara da resmi bir şekilde girişimde bulunacağız. Hayırlısının olmasını temenni ediyoruz. Teşekkür ediyorum.